<laughs> Selam arkadaşlar, yeni telefonum geldi. Dedim ki 12 burç için birer tane kart seçeyim. Evet, 12 tane burcumuz var biliyorsunuz ki. Hepiniz için buradan birer tane kart seçeceğim. Sonra da yorumlayacağım. Bu Koç burcu için olacak. Bu Boğa burcu için olacak. Bu İkizler burcu. Bu Yengeç. Bu Aslan. Devam ediyoruz. Aslan, Başak, Terazi, Akrep, Yay. Nasıl sığacak bilmiyorum. Bir dakika halledeceğiz. Yay, Oğlak. Oğlak için de koyduk. Başka ne kaldı arkadaşlar? Şöyle şey yapacağım. Şunları şöyle biraz toparlayacağım. Şimdi ilk 6'yı böyle koyacağım. Bu şekilde daha düzgün olacak. Yay, Oğlak dedik. Kova ve balık. Evet arkadaşlar. Güzel konseptler yaratıp yaratıp geliyorum gördüğünüz gibi. Bakalım sizin için güncel enerjilerde öne çıkan enerji ne olacak? Evet, Koç burcuyla başlıyoruz. Heyecanlıyım. <laughs> Güzel video oldu bu. Güzel olacak. Koç burcu savunmada arkadaşlar. Evet Koç burcu, beni dinliyorsan senin için burada konuşuyorum. Bir şeyleri savunuyorsun. Varlıklarını savunuyor olabilirsin. Kendini savunuyor olabilirsin. Kendini risk altında görüyor olabilirsin bu dönem. O yüzden de tedbiri elden bırakmıyorsun. Burada sana yardımcı olan bir arkadaşını da görüyorum. Hani böyle ikiniz diyorsunuz ki bu kaleden giremezsiniz. Burası bizim mekanımız. Buralar bizden sorulur. Biz savaşta biraz yara aldık. Fakat şimdi varlıklarımızı koruyoruz. Tedbirliyiz. Kolay kolay buradan kimse geçemez diyorsunuz Koç burçları. Evet, sizin için açılım bu şekildeydi. Böyle kısa kısa devam edeceğiz. Boğa burcu. Boğa burcu, sana ne desem, halini görüyorsun değil mi? Melankoli içerisinde. Bir duygusal kaoslar içerisindesin. Gri bulutlar, yağmurlu hava. Evet, ruhunda böyle bir hava var. Yağmurlu, gri, rüzgarlı belli ki. Bazı kupaların devrilmiş görünüyor.
Kalpler kırılmış, senin de kalbin kırılmış. Ben ne yapacağım bunlarla diye kara kara düşünüyorsun. Sanki ortalık bayağı karışmış gibi Boğa Burcu. Terk edilmiş olabilirsin, melankoli içerisinde olabilirsin. Duygusal genel olarak aşk, iş, aile her konuda duygusal bir girdap içerisinde olduğunu görebiliyorum. Arkada da birisini boğuyorsun. Burada bunu görüyoruz. Boğuluyor yani. Hiç onunla ilgilenmiyorsun. Kendi halindesin. Kim öldü, kim kaldı? Yani kendi derdine yoğunlaşmaktan onları böyle bakın burada görüyorsunuz. Unutmuş haldesiniz Boğa Burcu. Şu anda böyle bir durumda olduğunuzu görebiliyorum. Ağırlıklı baskın enerjilerinize bakıyoruz. Arkadaşlar burada kanala abone olup desteklemek için ne yapıyorsunuz? <laughs> Söyleyemedim. Kanala abone olup beğenebilirsiniz. Katıl tuşundan size özel videolar hazırlayacağım. Oradan da üye olabilirsiniz gelir durumunuza göre. Başka ne söyleyebilirim? Açıklama kısmından da diğer tüm detaylar var. Maddi destek için de bu videonun altında bulunan teşekkürler butonunu kullanabilirsiniz. İkizler Burcu ile devam ediyoruz. İkizler Burcu şeytan kartı çıktı. Evet, bir takım arzularınızın kölesi olmuş durumdasınız. Şeytanın emrinde gibi görünüyorsunuz. Tabii metaforik anlamda diyorum. Çok da şey almasın. Yalnız burası felaket arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Seksüel bir takım düşkünlükleriniz olabilir. Buna kendinizi yoğunlaştırmış olabilirsiniz. Dünyevi zevkler içerisinde yanıp tutuştuğunuzu şurada görüyoruz. Yanıp tutuşuyorsunuz adeta. Bakışlar da böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani arkadaki şeytanlar, yılanlar, canavarlar hepsi sizinle beraber gibi. Tabii ego var burada, işte bağımlılıklar var, seksüel tutkular, arzular var, istekler var. İstek var, arzu var genel olarak. Yalnız bunlar daha kötücül bir şekilde zerk etmiş sizin bünyenize. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki yengeç burçlarıyla devam ediyoruz. Yengeç burcu tam kendine uygun bir kart çıkarttı. Mutlu aile tablosunu burada görüyoruz. Ailenizle güzel vakit geçiriyor olabilirsiniz. Ailenizin tadını çıkartıyor olabilirsiniz. Tamamen tamamlanmış mutluluk, huzur içerisinde beraber güzel vakitler geçiriyorsunuz. Ya da kendi içinizde böyle hani ben tamamlandım, tamamım artık dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz yengeç burçları. Evet, çok tatlı, çok güzel bir kart çıktı. Hatta en güzel kupa onlusu diyebilirim burada. Bu After Tarot arkadaşlar. Bu aralar After Tarot'u sardım ben de. Keyfiniz yerinde yengeç burçları. Keyfiniz daima olsun. Evcil evcil evinizde takılıyor da olabilirsiniz bu arada. Mutluluk ve huzur içerisinde kendi küçük ailenizde ya da geniş ailenizde diyebilirim.
Yengeçten sonra Aslan Burcu'na geldiğimizde Aslan Burcu dalavere çeviriyor olabilir. Burada arkasından işler çevriliyor da olabilir. Aslan Burcu'na özellikle ki eğer bunu kendisi yapmıyorsa dikkatli olmasını öneriyorum Aslan Burçları. Burada mal kaçırma, dalavere, hani burada şey, bu ne biliyor musunuz? Kılıç beşlisi. Yani kimsenin kazanmadığı bir savaş. Hani ego savaşları gibi, bilgi savaşları gibi, yetenek savaşları gibi. Yani kimsenin kazanmadığı bir savaş. Bence burada orta yolu bulup anlaşmaya gitmeniz daha mantıklı olacaktır. Yani böyle bu hiç kimse bir yere varamıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kazandım sanıyorsunuz. Kazandığınız bir şey de yok yani. Uzun vadede bir şey elde edemeyecek olabilirsiniz. Aslan Burcu'ndan sonra geldik Başak Burcu'na. Başak Burcu Allah diyor, duygular şelale. Bakın arkadaşlar, duygular şelale diyor. Benim diyor duygularım müthiş. Yani aşık oldum galiba diyor. Şimdi ben bu aşkı nasıl sunacağım, nasıl anlatacağım? Bir de Başak Burcu'yum ben, şimdi nasıl anlatayım ki bu derdimi diyor olabilirsiniz arkadaşlar. Cool takılıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama duygular şelale arkadaşlar. Bakın ayaklarında da balık şeyi var. Balık pulu var. Balık pulundan ayakkabı yapmışlar kupaya, kralımıza. Adeta bir kupa kralı gibi duygusal açıdan tatmin oluyor olduğunuz ya da tatmin olmak istediğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Duygularınız sizi ele geçirmiş görünüyor. İş konusunda da olabilir, aşk konusunda da olabilir, ailede de olabilir. Böyle çok duygusal bir süreçten geçtiğinizi söyleyebilirim arkadaşlar. Yalnız bunu etrafa belli etmemeye çalışıyorsunuz Başak Burçları. Başak'tan sonra geldik teraziye. Terazilerin Allah diyorum, yani kabusları devrede, uykusuz geceler yaşıyor olabilirsiniz. Endişe ettiğiniz bir takım konular var terazi burçları. Bakın geceleri böyle yatakta bu dragona karşı savaş veriyorsunuz. Yani dragon dediğim daha hani yumuşak bir manada karabasan desek daha doğru olabilir aslında. Birçok derdiniz var. 9 tane derdiniz olabilir. Hani o da buradaki kılıç sayısından dolayı söylüyorum. Arkadaşlar bu aralar uyku düzeninize önem verin. Uykunuz için de melisa çayı, papatya çayı gibi çaylar içebilirsiniz. Uykunuza önem verin. Uykusuz geceler geçiriyorsunuz. Çünkü endişe ettiğiniz bir takım konular var belli ki. Bu her konuda olabilir. Bunu şu anda bilemiyorum. Tek kart açtım. Dikkatli olun. Biraz uykuya önem verin. Bir de endişeden uzak durun arkadaşlar. Endişe. Geldik Akrep Burcu'na. Evet Akrep burçtaşlarım. Burçtaşlarım. <laughs> Evet, para geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir fırsat geliyor. Bakın bu böceği ben hep böyle ne bileyim. Ne derim bu böceğe? Bilmiyorum ki bu böceğin ne olduğunu. Ama bu hani böyle nasıl desem İlginç yani, bu böceğin ne anlama geldiğini bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Fakat size bir para geliyor bakın. Para, fırsat geliyor. Yani hani bunu fırsat dersek bu da para. Para getirecek bir fırsat gündemde olabilir. Bu aralar maddiyatla kafayı bozmuş olabilirsiniz akrep burçları. Maddiyat, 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 huzur, mutluluk, para. Hep böyle durumlar içerisinde bunları gözlüyor olabilirsiniz. Fakat ne kadar gözlüyorsanız, manifest ediyorsanız onlar da gelecekmiş. Bakın burada çok güzel bir fırsat var. Yüksek miktarda bir paraya kavuşma ihtimaliniz olabilir. Yani kendi algınıza göre bunu değerlendirin. Hani ne bileyim, mesela bir şey almak istiyorsunuzdur, onu alacak para örneğin. Yani güzel bir maddiyat ama bu sanki şey gibi, nasıl biliyor musunuz? Şimdi bu para geliyor ama hani bunun devamı da geliyor. Hani öyle söyleyeyim. Hani bir tek seferlik değil de devamlı gelecek bir şeymiş gibi geldi bana. Bunu bilemiyorum. Ama bu böceğin manasını bilmiyorum. Bunu buraya koymalarının nedenini anlamadım. Onu da söyleyeyim. Gelelim Akrep'ten sonra Yay burcuna. Yay burçları yine kafalar karışık. Birçok fırsat var. Birçok kişi olabilir hayatında. Birçok böyle yeteneği olabilir arkadaşlar yay burçlarının. Diyor ki onu mu seçsem, bunu mu seçsem, onunla mı devam etsem, şununla mı sürdürsem, hepsi de olsun istiyorum açıkçası. Ay acaba şu yenisinde nasıl bir fırsat var acaba? Böyle arkadaşlar, böyle biraz dünyevi zevklerle kafayı bozmuş olabilirsiniz yine yay burçları. Bu dünyevi zevkler para, aşk, iş, cinsellik gibi konularda olabilir. Birçok seçeneği değerlendirdiğinizi ben burada görebiliyorum açıkçası. Evet arkadaşlar, tabii bunu kendinize göre alın. Buradakiler ne olabilir diye kendinize göre düşünün. Onu ben bilemem. Gelelim Oğlak Burcu'na. Oğlak Burcu'na geldiğimizde Oğlak Burcu bir tamamlanma yaşıyor belli ki. Bir süreci var. Bakın İkizler Burcu'nun da bir şeytani süreci var. Sizin de şey var. Tamamlanma süreciniz var. Onu söyleyebilirim. İki tane majör arkana kartı size geldi açıkçası. Güncel enerjilerinize bakmamıza rağmen bu majör arkana kartları geldiğinizde daha uzun bir süreci etki edeceğini söyleyebiliriz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Siz de bir tamamlanma sürecindesiniz. Böyle tatmin olma hissiyatını yoğun olarak yaşıyor olabilirsiniz. Bir takım tamamlanmanız için süreçlerden, sınavlardan geçiyor olabilirsiniz. Ama finalde gayet kendiniz olacağınız, bir bütün olacağınız süreci yakalayacaksınız diyebilirim. Oğlak burçları sizin için de bunlar dikkatimi çekiyor. Dünya kartı tabii yani bakın bunlar hemen bu durum hemen olacak bir şey değil ama kendi tamamlanmanız için hani dünya evine girmek belki de söz konusu ya da iletişim ağını genişletmek, her şey olabilir. Bu konu üzerinde çalışıyorsunuz arkadaşlar ama nasıl çalışıyorsunuz biliyor musunuz? Satürn enerjisiyle böyle çok oturaklı oturaklı sindire sindire çalışıyorsunuz ve sonuç alacaksınız. Burada bunu dünya kartıyla görebiliyoruz arkadaşlar. Peki Kova burcuna gelelim.
Kova burcu adeta bir değnek kraliçesi modunda şu aralar. Diyor ki ben artık kontrol benim elimde. Ayçiçeğimi de aldım. Kedim de yanımda. Değneğim de burada. Yani tacım da başında zaten. Olay benden sorulur. Ben buraların hakimiyim. Yani hayatımın kontrolünü kendim elime aldım ve bu şekilde de bu böyle devam edecek. Kimse benim önümde duramaz diyor adeta. Bakın buradaki değnek kraliçesiyle arkadaşlar bakışlardaki kararlılığı görüyorsunuz. Ayçiçeğin dirayetini ve sopasının da yeşillendiğini, bolluk bereket enerjilerinde aslan enerjileri görüyorum. Hani kova aslan zaten birbirine benzer. Arkadaşlar yalnız kova daha çok biz derken aslan burcu ben der. Aradaki aslında en ayırt edici fark budur. Tabii kova burcu biz dediği için daha merhametlidir aslan burcuna oranla. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Merhametli bir burçtur. Aslan burcuyla karşılaştırıldığında ama zıttı olduğu için çok benzer özellikleri de vardır. Diyor ki yani artık olay benden sorulur. Buraların hakimi benim. Kimse benim önümde duramaz diyor arkadaşlar. Buradaki kova burcumuz. Hayatımın kontrolünü elime alıyorum. Başka kimseden kurtuluş beklemiyorum. Kimse benim yanımda olmasına gerek yok. Ben bana yeterim. Ben kafama koyduğumu yaparım diyorsunuz. Peki balık burcuna son olarak da balık burcu geçmişi yad ediyor, nostalji yaşıyor. Ex aşkıyla barışmış olabilir. Böyle geçmiş ailesiyle çocukluk anılarını hatırlıyor olabilir. Böyle köye vesaire gitmiş olabilir. Ailesi ortamlarına, ailesinin olduğu ortamlara. Adeta o eski alanlarda belki nostalji yaşıyor. Çocukluklarını kardeşleriyle beraber, ailesiyle beraber ya da dediğim gibi ex aşkıyla tekrardan barışmış olabilir. Onunla şöyle güzel bir aşk tazeleme böyle yapıyor olabilir. Böyle taş evli bir yerlerde tatile çıkmış da olabilirler. Evet arkadaşlar. Daha böyle eski binaların olduğu bir yerler olabilir. Dediğim gibi böyle duyguları tazeleme, o aşkı yenileme gibi durumlarla iç içe oluyor olabilir. Aynı zamanda kendi çapında sıklıkla geçmişi de yad ediyor olabilir arkadaşlar. Evet, 12 burca birer tane kart seçtik. Bence çok güzel oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videolar devam edecek. Telefonu da aldık. Oley, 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 oley. <laughs> Telefonu da aldık. Güzel güzel videolar gelecek. Hiç merak etmeyin. Evet, Allah fırsat verirse tabii ki de. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Teşekkürler butonundan da maddi destekte bulunabilirsiniz. Ya da katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.